Hak dostum hak diyerekten girelim söze. Aman gelmeyelim dostlar nazara göze. Gazanfer Özcan'ın meyli cana ve öze. Sabredin de gelelim kuyruğa yüze yüze. Her ne kadar arif olan anlarsa da biz gene de arife tarif hacet gerek deyip bir de tekerleme düzelim. Bakalım ne ola. Benim güzel su kuşum, tükenmedi yokuşum. Çaya vurdum, su taştı, yarime el sataştı. Fakirim, ruhsatım yok, zenginim, rahatım yok. Kim kime dumduma, fındık ister kurduma. Topa vurdum, gol oldu, ödünç verdim, yol oldu. Beğenmedim rengini, bulamadım dengimi. Yemeğimi kotardım, zevahiri kurtardım. Karnım doyuram dedim, komadı tekir kedim. Dolmuş aldım, dolmadı, hiç cezasız kalmadı. Yeter Gazanfer Özcan, kimse de kalmadı can. Sevgili televizyon seyircileri, o güzel sahilleri, minareleri, çeşmeleri, sebilleri ve medreseleri, Boğaziçi, Üsküdar, Kız Kulesi ve Eyüp Sultanı ile kendine özgü satıcıları, esnafı ve insanları ile İstanbul bütün özellik ve güzellikleri bağrında saklayan ve dünyada eşine ender rastlanan sayılı şehirlerden biridir. Ta Çekmece'den Kavaklara, Kavaklardan Pendik'e, Pendik'ten adalara kadar gövdesi ortada, kolları çevreye kadar uzanmış adeta bir deniz yıldızı gibi. Ve milattan 700 yıl önce Sarayburnu'nda kurulmaya başlayıp bugünümüze kadar yurdumuzun incisi sayılan İstanbul'da insan şöyle bir dolaştığında dünyanın hiçbir şehrinde göremediği bazı şeylere rastlar. İşte bu akşam kulunuz Selçuk Kaskan abimizden aldığımız bir kıssayı naklederken bunlardan birini takdim edeceğim.
Kendisi şehir hatları vapurunda seyyar satıcılıkla hayatını kazanmaya çalışan Hayati adında biri. Bakalım sevecek misiniz? Daha iyisi isterseniz hep beraber Adalar İskelesi'nden Yalova'ya hareket eden Yalova vapurunun başaltı güvertesine gidelim. Hem bu arada Langa'dan, küçük Langa'dan Yalova'ya gitmekte olan kocası ve torunuyla gitmekte olan Hasne Hanım teyzenin de karıştığı bu alışverişi beraberce izleyelim ve bu olaya tanık olalım. Aa, kalk oğlum kalk. Hacatıkhane mi burası? Baksana oturacak yer yok.
Yok. Kalk. Gel, gel var da gel. Gel otur, gel, gel, gel.
Şükrü Bey sen git şöyle.
İyi, iyi. Burası iyi, burası iyi. Heh. Oh. Çocuğa bak sen çocuğa.
Sen de şöyle otur oğlum. Salak salak bakma yersin tokat. Hadi git öyle. Ay, ben deniz tarafını istiyorum. Deniz kenarında oturacaksan erken çıksaydım. Bak amca kapmış deniz kenarını. Hadi nereye bulursan oraya otur. Ha. İstiyorum.
Ne o? Deniz kenarı mı istiyorsun çocuk ha? <laughs> Gel hadi gel. Gel, gelsin çocuk gelsin. Ben karşıya geçerim. Karşıya geçerim.
Hay Allah razı olsun evladım. Yani Yalova'ya kadar susturamazdık bu veleti. Hadi amcana teşekkür et.
Sağ ol amca. Hadi sen de sağ ol. Sen de sağ ol bakalım ha. Ya teyze Yalova'ya mı gidiş?
Ah, Bursa'ya evladım, bunun babasına gidiyoruz. Büyük oğlum Ulucalar'da baş tellaktır da.
Hanım, hanım.
Aa, ne varmış ayıp olacak? Ayol baş tellak, baş. Hay, ne o lan? <laughs> Ya vapur kalkıyor zannettiler. <laughs>
Ne ayıp şey, ne ayıp şey.
Sana evden çıkarken haşarılık istemem diye tembih etmedim mi ulan? Hı? Hı? Ne yaptık be ya? Daha ne yapacaksın ulan? Polis gibi düdük çalıp da ümmet-i Muhammed'in yüreğini ağzına getirmenin manası var mı şimdi? Hı? Şaka yaptık ne olur? Aa, şakaymış. Aman evladım, senin de var mı bilmiyorum. Varsa Allah bağışlasın. Aman bizimki pek acar şey. Üf.
Benimkiler de öyle, benimkiler de öyle. Onlar da çok yaramazlık yaparlar yani.
Kaç tane?
Bir de 8 tane var. Allah bağışlarsa cümlenin içini.
Oo, aman Allah kolaylık versin. Kim bilir neler çekiyorsunuzdur. Aman bizimki bir tane. Aman aman. Kim bilir sizinkiler ota ota suyu suya katıyorlardır.
Çocuk olan yere yaramazlık vardır. Çocuk nereye? Yaramazlık oraya.
Ne edeceksin? İdare ediyoruz işte.
Allah biliyor ya, bize de varız. Kök söktürür bize yumurcak. Aman aman aman. Ulan ne yapıyorsun? Aman! Ne yaptın be babaanne? Kuşu kaçırdın. Aa! Ne kuşu o? Tavuk kadar güvercinin ciyak ciyak bağırmasıydı, vuracaktım işte. Ulan burası Paşa Baba'nın av yeri mi? Cami güvercini onlar bir defa.
Hanım, güvercin vuracağım diye hafezan Allah birinin gözünü çıkaracak. Sonra Allah vermesin, işin yoksa mahkeme, mahkeme dolaş.
Aman, kazasız belasız şu kör olasıya anasına babasına teslim edeyim. Aman Allah canıma alsın, köpeklere ekmek doğrayacağım.
<laughs> Şimdi de miyavladı ha.
Yok, <laughs> o değil bu sefer.
He? Kim miyavladı? Sen mi miyavladın yoksa?
Aa, haşır olma ayol. Ben miyavlar mıyım hiç? Mercan, Mercan.
Mercan da kim?
Kedimiz ayol. Bizim Tekir.
Onu da mı götürüyorsunuz Bursa'ya kediyi? Ha?
Ah tabii evladım, ne yapalım? Evi kilitledik gidiyoruz. Kime bırakayım? Hayvan Allah verme mahallede müzmihal olur. Ya.
Bir keresinde bıraktık da konu komşu bakmamışlar. Zavallı hayvanı ıslık sıçanına çevirmişler o topuz gibi hayvancağızı. Ne oluyor bu hayvana yahu?
Ben yaptım ben. Aa, ne yaptın yumurcak?
Kuyruğu çıkmıştı. Sepetin kenarından çekiverdim azıcık.
Vallahi yaşar. Vapur mapur demeyeceğim, alacağım ayağımın altına, kıracağım kemiklerini. Hani anlarsın ya, geçen akşamki gibi olacak sonra.
Aman! Şaka yaptık be babaanne.
Ulan kediyle şaka olur mu? Hayvanı mıncıklaya mıncıklaya kaç defa illet vereceksin diye söylemedim mi sana?
Bırak hanım bırak. Ben onun alırım Bursa'da ifadesini.
Bir dakikanızı rica edeceğim. Sayın muhterem, saygıdeğer vatandaşlarım. Aa, bu da nereden çıktı?
Dur bakalım hanım. Şimdi anlarız.
Sayın vatandaşlarım, şimdi sizlere önemli bir konferans vermek üzereyim.
Şu çantanın içinde ne olduğunu bileniniz var mı vatandaşlarım? Hayır, bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Müsaade ederseniz size onu açıklayacağım. Meşhur ve ünlü kimyager ve eczacı Süleyman Behzat Hasta Güldüren'in en son ilacını, en son formülünü huzurunuza getirmiş bulunuyorum sayın vatandaşlarım. Süleyman Behzat bütün dünyayı karmakarışık eden bu formülü ele geçirmek için büyük bir rakabete girişen Avrupa ve Amerika firmalarına şiddetle protesto çekerek büyük bir vatanperverlik eseri göstererek bu ilacı dertlerinize çare olmak üzere huzurunuza sermiş bulunmaktadır sayın vatandaşlarım. <laughs> Sayın vatandaşlarım, biz burada ticaret yapmıyoruz. Ticaret yapmıyoruz vatandaşlarım. Sadece siz vatandaşlarıma, siz sayınlarıma ufak bir hizmet yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Şimdi aklınıza başka sual gelebilir. Madem ticaret yapmıyorsun, neyle geçiniyorsun diyebilirsiniz. Onun da cevabını vereyim vatandaşlarım. Ben burada ticaret yapan bir adam değilim. Ben bir memurum. Evet, memurum vatandaşlarım. Bu meşhur ilaç fabrikasının aciz bir memuruyum. Siz sayınlarımın, vatandaşlarımın hizmetine koşan. <laughs> Aman evladım, şimdi şakadanak ortadan çat diye ayrılacağım yani. Ne ilacıymış bu böyle? Bir dakika Valide Hanım teyzeciğim, şimdi ona da geliyorum, dişinizi sıkınız. Evet, ne diyordum sayın vatandaşlarım? Bu ilaç hakkında meşhur Almanya Kraliyet Saray Operatörü Hindenburg'un raporunda bakın neler söylediğini beraberce izleyelim. Evet sayın vatandaşlarım, Almanya Kraliyet Saray Doktoru şöyle diyor raporunda. Borçlu Hayati Devacan satıcısı Alacaklı Hüsamettin Tursan Hululu <laughs> sizi ilgilendirmeyen bir konu, özür dilerim sayınlarım. Evet vatandaşlarım, raporunda ne diyor? Bakınız. 30 senelik saray doktorluğum sırasında 1975 yılının harika ilacı olan Devacan gibi bir harika ilaca hayatı ömrümde rastlamadım. İşte operatör Hindenburg. İşte imza, işte mühür. Görmek isteyen vatandaşlar varsa derhal gösterebiliriz raporu sayın vatandaşlarım. Evet vatandaşlarım. Fransa, Amerika, İsviçre, Romanya, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Libya, Endonezya gibi Avrupa'nın birçok ülkelerinde peynir ekmek gibi satılan bu harika ilacın formülü her ne kadar gizli ve namahrem tutulmakla beraber ben siz sayın vatandaşlarımıza bunu açıklamakla görevimi yerine getirmiş olacağım sayın vatandaşlarım. Evet, bu harika ilaç sadece ve sadece ardıç katranı, semizotu, keten tohumu, ardıç katranı, keten tohumu, <coughs> <clears throat> Evet. Ardıç katları, semizotu, ağaç mürveri, tohum, ağaç mürveri tohumu, kavun suyu, ısırgan, mazı, anason, kakule, çam sakızı, sirke ruhu, kükürt, kükürtün imlikten geçirilip yumurta akı, zeytinyağı ve zerdeçalla güzelce karıştırılması. Evet sayın vatandaşlarım, bu kadar basit bir formülle yapılan bu ilaç işte huzurunuzda ve emrinizde. Yara, bere, meyasıl, uyuz, sözüm meclisten dışarı, kuduz kapması, uyuz kapması, böcek sokması, tavuk ardı, tavuk göğsü, bülbül yuvası, bülbül sokması ve bilumum hastalıklara egzema, fistül ve hemoroide birebir gelen, bir bağ eden bir ilaçtır sayın vatandaşlarım. Evet vatandaşlarım, beni takip ediniz. Şimdi buradan ne çıkacak? Civciv çıkacak, kuş çıkacak. İşte bu harika ilaç çıkacak. Evet sayın vatandaşlar, şu harika gördüğünüz ilaç yalnız ve yalnız 2,5 liradır. Bugün bir somun ekmeği aldığınız 2,5 lirayla bu harika ilaçtan alarak hem dertlerinizden kurtulacak ve hem güzel yıkanıp pirpak olacaksınız. Oğlum, ilaççı efendi oğlum, ooo. Evet, buyurun hanım teyzeciğim. Sadece maliyet fiyatına 250 kuruşa. 250 kuruş çoktur diyen varsa 2,5 liraya. Dur evladım dur. Aa maşallah ağzım pek kalabalık. Demin birbiri arkasına sıralarken pek anlayamadım. Şimdi basurla mayasına da iyi geliyor muymuş bu ilaç?
Hanım, hanım.
Ne var ayol, ne olursun?
Sırası mı şimdi yahu şu münasebetsiz şeylerin?
Hastalığın ayıbı sırası mı olurmuş yani? Pekala her ikimizde de var, yok mu?
Rica ederim bırak şu densiz şeyleri. El alem bize bakıyor.
Aman bakarsa baksın. Üf. Kim ayıplarsa dilerim Allah'tan başına versin. Ne var? Hastalığın kibarı adisi mi olurmuş yani?
Peki, peki anlaşıldı, uzatma.
Aa, ne paşazadeler ne beyzadeler gördüm bu hastalıktan kıvır kıvır kıvranan. Hatta hiç unutmam, ah rahmetli babacığım nur içinde yatsın, o söylerdi. Bir zamanlar meşhur hekim Basurcu Agah Paşa varmış. Oo. İkisine de hacet yok. Hekime doktora hacet yok hanım teyzeciğim. Her ikisinde pir pak eyler. Buyurunuz. Eyvah, kamarot geliyor.
Yiyelim.
Dur oğlum dur. Tam alacak gene nereye gidiyorsun? Kusura bakmayın enselenici. Şimdi geliyorum teyzeciğim. Şimdi geliyorum. Aa, kime enseli olmuş ayol, kime enseli olmuş? Neden enseli olarmış? Aa, buna da ne oluyor böyle?
Kamarot geldi hanım teyze, kamarot geldi de.
Aa, Ne diye enseli olmuş?
Gemilerde işportacılık yasaktır da onun için.
Aa, işportacılık yasakmış. Adam buraya mağaza açacak diye ya yok. Adamcağız orada fukara bir çantacık uydurmuş.
Olmaz teyzeciğim, yasaktır. Bu hükümet kanunudur bu. Ha, ya.
Hay Allah! 40 yılın başında ayağıma menekşe ilacı gelmişti. Onu da kanun müsaade etmedi.
A mübarek hatun, sen de her önüne gelene inanırsın.
Aman! Sen de her şeyden şüphelenir pirelenirsin. Ayol neden inanmayacakmışım? Görmedin mi adamın elinde koskoca Alaman padişahının allı pullu deporu var. Aa hem de ayol mührünü görmedin mi mührünü?
Yo, ben mühür filan görmedim. Sade bir kağıt parçası salladı uzaktan, hepsi o kadar. Her neyse uzatma.
Teyze gördün mü bak kamarat gitti ya, seninki gene geri geldi. Bunlar böyledir. Sabahtan akşama kadar öyle geminin içine köşe kapmaca oynarlar. <laughs> Ya da tabii ya. Ah o, bu Basıcı Efendi oğlum gel. Gel Allah rızası için gel. O kara esvaplı adam şimdi gelir gene püskürtür seni. Evet geldim, Devacan geldi. Geldim teyzeciğim, merak etmeyin, ben buna gelinceye kadar günde 20 tanesini atlatıyorum. Hele Kadıköy vapurunda bir tanesi var, geçen gün öyle ifrit oldu, az daha denize atıyordu beni. Evet, ne diyorduk efendim, ne diyorduk? Kel uyuz beyazın egzema. Egzemaya birebir gelen bu devacan sabunu sadece 2,5 liraya. Çam sakızı, ardıç katranı, yani vesaireyle imal edilmiş şu sabun sadece ve sadece 250 kuruşa vatandaş. Efendim siz mi istediniz? Buyurunuz. Buyurunuz efendim. Hediyesi 2,5. Evet muhterem kardeşim, sayın vatandaşım. Egzeman var diye düşünme, uyudun diye kaşınma. Bu 2,5 liraya. Çam sakızlı ardıç katranlı. Siz mi istediniz? 2 tane. Derhal buyurunuz. 2,5 liraya vatandaş, görüyorsunuz 2,5 liraya. Bunun hediyesi 2,5. Yengecim gülme yenge. Gülme yengecim. Eğer Bursa'ya gidiyorsan kaplıcaya girmene lüzum yok. Kükürtlü ve ardıç katranlı bu sabun ne güne duruyor? Gir gusülhanene, piri pak ol. İşte bu sabunla. Vereyim mi yengecim? Buyurun. Yengeler, abiler, dikkatinizi çekerim. Teyzemin yalvaran nazarlarına bakın. Yalvarma teyze. Emrindedir devacan. Buyurunuz. Benden hediyem olsun teyzeme. Çok ısrar ediyor, ısrar ediyor teyze hanım. Madem ısrar ettiniz teşekkür ederim. Şimdi bunun satışını bitirip sayın vatandaşlarım, yeni bir malın satışına başlıyoruz. Müsaade ederseniz saygılılarım, saygıdeğer vatandaşlarım. Aman Basıcı Efendi oğlum, başka ilaca geçmeden ne olursun 2 tane ver bana. Buyurun teyzeciğim, geçmiş olsun. Birebirdir. Piri pak olursun inşallah. Teşekkürler.
Peki bunu nasıl kullanacağız şimdi? Saygıdeğer vatandaşlarım. Şimdi bunun gelelim istimaline. Bu sabun lanet daim bir sabun değildir. Hamama gittiniz, yıkandınız, paklandınız, çıkıyorsunuz. Hamamdan dışarı çıkmak üzeresiniz. Hayır, çıkmayınız. Çıkamazsınız. Çünkü Devacan katlanlı ve çocuklu sabunu işte şimdi sahneye çıkıyor sayın vatandaşlarım. Son suyunuzu dökmeden boy abdestini aldıktan sonra derhal Devacan sabunuyla bol köpürterek vücudunuzu ovalayacaksınız. Varlığından haberiniz olmayan, haberiniz dahi olmayan bir illeti pirpak edecektir bu sabun. Evet, ama olmadı. Olmadı teyze hanım. Hem soruyor hem dinlemiyorsun. Olmadı. Sizi şiddetle protesto ederim. Nefes tüketiyoruz değil mi? Kusura bakma yavrucuğum. Baksana sıranın altına gelmiş girmiş velet de bir muzurluk yapmasın diye baktım. Çık, çık ulan çık. Ne işin var oralarda? Aa, vallahi bir yerini yırtacaksın o musibetli evlat. Hadi bakayım çık. Bırak, celallenme teyze, boş ver ya. Bir şey olmaz, kirlenmez, kirlenmez. Bırak kirlensin. Devadan sabunuyla onu bir güzel şöyle köpürttün mü tertemiz edersin onu. <laughs> Evet vatandaşlarım, darılma teyze, gücenmedim, dinlemeyebilirsin, dalgındır, olabilir. Vazifemiz tekrar tekrar anlatmaktır. Evet, ne diyordum sayın vatandaşlarım? Son suyunuzu döktükten sonra, bu sabunla bol köpürdükten sonra, hasta olan mahallenize kalan sabunu 3 defa sürmek yeterlidir. Göreceksiniz o mahalde hiçbir mahalle olmayan bir hastalığı kökünden yok eden, varlıkları temsil eden bir pirfakiyet peyda olacaktır. Evet vatandaşlarım. Hadi oğlum, hadi anladık. Kazık gibi önümde dikilip durma. Ama sana da hiç iyilik yaramaz Şükrü Bey. Darılma. Ayol çocuk bizi illetimizden kurtaracak. Sen hala orada.
Aman peki, peki. Yahu bir vapur halkına rezil ettin beni.
Aman Şükrü Bey, ne var rezil olacak? Aa, hastalık bu. Hadi biz rezil olduk. O şişman beyefendiyle o madama da mı rezil oldu? O sarışın efendi, o kokoroz şapkalı kadın da aldı. Onlar da mı rezil oldular? Aman Şükrü Bey aman. Üf. Yaşar lan. Sen çıkmadın mı hala sıranın altından? Ne muzurluk yapıyorsun orada bakayım? Bir şey yapmıyorum be babaanne. Ay, üf. Ben bilmez miyim? Sen bir yerde kayboldun mutlaka bir muzurluk yapıyorsundur.
Bir şey yaptığı yok yahu. Durup dururken bulaşma çocuğa. Ne?
Aferin Şükrü Bey, aferin sana. Zaten ben bu çocuğu ne zaman azarlasam sen kanat gelip de böyle yüzsüz ettin. Sayın vatandaşlarım, hizmetimiz daha bitmedi.
Gösterdiğiniz ilgi ve yakın alakadan mütehassıs olan firmamız ikinci bir hizmetiyle karşınızda. Evet sayın vatandaşlarım, işte hizmetimiz huzurunuzda. Şu gördüklerinizi şimdi izahına başlamakla şeref duyuyorum huzurunuzda. Sabahleyin uykudan kalktıktan sonra kahvaltınızı ve bilumum ihtiyaçlarınızı giderdikten sonra muhterem zevceniz müşfik elleriyle sıcak suyu getirip sabunlanmanız için hazırlayan müşfik zevcenizden o sıcak suyla güzelce yüzünüzü sabunlayıp tıraş bıçağına lanet daim bir jileti takıyorsunuz. Takma! Takamazsın vatandaş! Takamazsın! Hayır! Çünkü bir jilet bıçağının, lanet daim inşa edilmiş bir jilet bıçağının başına ne dertler açacağını biliyor musun? Cevabını ben vereyim, bilmiyorsun vatandaş. Bugün atomize devrinin, atom çağının ve füzelerin gümbür gümbür aya gittiği bir devrede lanet daim bir jilet bıçağını kullanamazsın. İşte huzurunuzda olimpiyat marka jilet bıçakları sizler için imal edilmiş, sağlığınızı koruyucu bir jilettir vatandaşlarım. Evet vatandaşlar, çünkü sağlık tıraştan başlar. Bir jilet deyip geçmeyiniz. Pastörize edilmemiş, kötü ellerde inşa edilmiş bir jilet bıçağı tifo, kolera, prostela ve birçok lora ve koma hastalıklarının başlıca sebebidir. Bunu biliyor musun? Hele koma hastalığı bunların en kötüsüdür. Bir kere komaya girdiniz mi, Sayın Yalova, Bursa, Gemlik, Orhan Gazi yolcuları, dikkatinizi çekerim. Koma hastalığına girdiniz mi durmayın. Kalkın o zaman gidin Guafer Hastanesi'ne, Haseki Hastanesi'ne, Cerrahpaşa Hastanesi'ne, hatta İlk Yardım Hastanesi'ne gidip derdinize deva bulamazsınız. İşte bütün bunların nazar itibarı alan firmamız huzurunuza bu jiletleri getirmekle şeref duymaktadır sayın saygıdeğer muhterem vatandaşlarım. Amca, dayı, enişte, hemşerim, kardeşim, hiçbir menfaat gözetmeyerekten fabrikamız menfaat uğruna, sizlerin menfaati uğruna imal ettiği bu tıraş bıçağını sadece ve sadece paketi 2,5 liraya satıyor. Sana söylüyorum gafil matruş vatandaş. Dikkatle dinle. Olimpiyat tıraş bıçağı sizler için imal edildi. Evet sayın Gemlik, Bursa, Orhan Gazi, Yalova yolcuları. Olimpiyat tıraş bıçağı ile 4 defa tıraş olursun. Beheri 50 kuruşa gelen tıraş bıçağı tıraş başına 12,5 kuruşa geliyordur. 12,5 kuruşa bir tıraş vatandaş. Dikkatini çekerim. Bir tıraş 12,5 liraya. En son imalattır. Pastörize edilmiş ve en büyük ihtimamla inşa edilmiş olan bu tıraş bıçağı sadece ve sadece 12,5 kuruşa vatandaş. Buyur bey amca. Kardeşim, hemşerim, biraderim, yüzünü teneke jiletle kazıyamazsın. İşte olimpiyat tıraş bıçağı emrinde, emrinde ve hizmetinde. Buyur kardeşim.
Sakalım yok deme teyzeciğim, sakalım yok deme. Askerdeki oğluna, gurbetteki damadına hediye etmek için bu jilet bıçağı. Buyursunlar, buyurun 2,5 liraya. Efendi abi heyecanlanma, sana da var. İşte jiletlerimiz burada. Yüzünü okşatmak mı istiyorsun? 2,5 liraya bu jilet bıçağı yüzünü okşuyor. Buyur abicim. Evet, sayın televizyon seyircileri, her kıssadan hisse çıkmaz fetvasına uyarak biz de size hissesiz tarafından bu koca şehri İstanbul'un çok renkli tiplerinden seyyar satıcı Hayati'yi takdim etmeye çalıştık. Eğer bir kusurumuz olduysa affedin. Çünkü başaramadıksa bu işi sorumlusu yalnız biz değiliz. Bu işte Selçuk Kaskan'ın çok büyük rolü var. Laf aramızda öyle dolambaçlı, öyle çetrefil laflar yazmış ki sökene kadar akla karayı seçtik. Onun için sürçülisan eyledikse affola sayın televizyon seyircileri. Mutlu günler sizin olsun efendim.